Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Airfryer'da mantar pişireceğiz. İlk önce ben mantarları koyacağım. Biraz bir pişirme işlemi gerçekleştireceğim. Sonra üzerine kaşar peynirlerini ekleyeceğim. Küp küp şeklinde doğradığım kaşar peynirlerini. Sonra bir dakika daha pişirme işlemini gerçekleştireceğiz. Mantarların ben zarını soyuyorum. Siz isterseniz soymadan da koyabilirsiniz. Bu arada biraz da bekletecekseniz eğer mantarları limonlu suda bekletin ki kararma yapmasın. Instagram kanalımda da birçok airfryer tarifleri mevcut. Ürün incelemeleri ve bol bol indirim haberleri paylaşıyorum. Orayı da takip etmek isterseniz sayfanın ismini aşağıya bırakıyorum. Başlayalım, mantarlarımızı pişirelim. Mantarlarımı airfryer'e dizdim. Herhangi bir yağ kullanmayacağım ben. Ee, direkt kapatıyorum. Dereceyi de iki yüz derecede yaklaşık sekiz dakika pişireceğim. Yine sürenin yarısına geldiğinde bir açıp kontrol edeceğim. Sürenin yarısına geldik. Hemen bir mantarlarımı kontrol edeceğim. Daha pişmesine var. Sürenin sonuna geldik. Hemen bir mantarlarımıza bakalım. Şu şekilde içi sulu olmasını ben seviyorum. Ee, şimdi kaşar peynirini ekleyeceğim. Daha sonra bir iki dakika daha pişireceğim. Tekrar sizinle bakarız. Kaşarlarımı koydum. Ben hiç yağlamadan yapmıştım mantarları ama yağlasam daha iyi olabilirmiş. Şimdi bir iki dakika daha pişirelim. Bir dakikada bir tekrar bir kontrol edeceğim. Ama iki dakika iyi olacağını düşünüyorum. Yine iki yüz dereceye iki dakikaya ayarlıyorum. Kaşarlar erimemiş tam olarak. O yüzden bir iki dakika daha ekleyeceğim. Yine iki yüz derecede iki dakika daha ekliyorum. Ya bu airfryer modellerine, işte mantarın büyüklüğüne, kaşarın büyüklüğüne göre bu süre farklılık gösteriyor. O yüzden siz de kontrollü pişirin. Sürenin sonuna geldik. Hemen bakalım mantarlarımıza. Kaşarlar da çok güzel pişmiş duruyor. Hemen tabağa alıp içine de bakalım.
Mantarlarımı keseceğim. Hemen de tadına bakmak istiyorum. Siz tereyağı da ekleyebilirsiniz. O da lezzetli olacaktır. Şu şekilde pişmiş. Tuz da ekleyebilirsiniz. Hemen bir tadına bakalım. Airfryer'da mantarlarımızı yaptık. Ben iki tanesini yedim bile şimdiden. Kaç derecede kaç dakika piştiğini şimdi söyleyeceğim ama ondan önce videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Mantarları iki yüz derecede sekiz dakikada pişirdim. Daha sonradan üzerine kaşar peynirlerini ekledim ve dört dakika daha pişirme işlemi gerçekleştirdim. Yani mantarlar toplamda on iki dakika, kaşarla birlikte dört dakika pişmiş oldu. Yağ eklesek olurdu demiştim videonun ortasında ama yağ eklemeden de bence tadı harika oldu. Biraz e, kuru kaldı gibi gözüküyor ama tadı gerçekten çok mükemmel. Yağsız da kullanabilirsiniz. Tarifi denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.